N bir doğal sayı olmak üzere ifadesinin açılımındaki tüm katsayıların aritmetik ortalaması 0,10'da 2 olduğuna göre bu açılımdaki x kareli terimin katsayısı kaçtır? Arkadaşlar katsayılar toplamı için polinomlarda olduğu gibi x'e 1 verirsek 1 eksi 2'nin n'inci kuvveti bölü. Buranın üssü n ise n artı 1 tane terimimiz var bildiğimiz gibi. Bu ne eşitmiş? 0,2 eşitmiş. Şimdi burası eksi 1 olacak. N'inci kuvveti artı çıkması için demek ki n çift bir sayı arkadaşlar. O zaman burası 1 bölü n artı 1 oluyor. 0,10'da 2'yi de 2 bölü 10 diye yazar sadeleştirirsek 1 bölü 5 olur. Demek ki n artı 1 5 eşitmiş. Buradan n 4'müş. Gerçekten n çift sayı oluyor. Tamam. N'imiz 4 olursa bize x kareli terim istediği için arkadaşlar. Şimdi burası 3, burası 2 olduğuna göre üsler. 4'e ayırdığımızda bunun üstüne 2, bunun üstüne 2 gelirse burası 6 olur. Burası 4 olur. 6'dan 4 çıkarsa 2 kalır. Tamam. O zaman 4'ün ikili kombinasyonu çarpı x küpün karesi eksi 2 bölü x karenin karesi olacak. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2'den 6 olur. Burası çarpı burası x üzeri 6. Burası da 4 bölü eksinin karesi çift olduğu için x üzeri 6. Şunları sadeleştirirsek x olur. 6 kere 4 24. Demek ki x kareli terimin katsayısı 24 oluyormuş. Cevabımız C şıkkı.